Anka Timi'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mantar Adam.
Ben de Ajan Porsuk.
Bugün tekrardan Unturned oynuyoruz. Evi düzeltmiştik önceki bölümde. Buraları güvenli konuşamadım.
Dilin tutuldu. Oh yes.
Bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrimiz yok. Bir de buralara biri yerleşmiş bizden sonra.
Deminden şurada ev parçaladık bir tane.
Ondan sonra içeri kapı mapı koymuş. Locker falan koymuşlardı. Ya kırdı tabii ki de.
<laughs> Evet, mecburen.
Mecburen değil. Zaten bizim evimiz. O yüzden bir şey değil yani, bana ne. Yapmasaymış bana ne.
Şöyle iki tane yüzlük benzin bidonu aldık hatta o şeylerden. Ondan sonra server resetlendi.
Aynen.
Yine.
Ondan sonra hemen şeyi açtık zaten.
Dur ben bir su içip yemek yiyeyim.
Tamam.
Abi ama bana da bırak ya. Hep sen hep sen olmuyor ki böyle.
Alırsın sen zombi.
Konuşma lan.
Oha, tepede bir şey var kanka. Bak şurada.
Abi. Yardıralım mı lan oraya doğru?
Nasıl çıkacağız kanka oraya? Çıkışı vermiştir elbet.
Hayır, çıkış yok da.
Gidelim mi?
Ben çıkmayı biliyorum da çok fazla odun lazım.
Ya kanka gereksiz.
Ama öyle evlerin içinde bir sürü locker oluyor demiş olayım.
Kanka denizin ortası nasıl öyle bir şey çıkmış ki o?
Abi benim dediğim gibi yapmıştır ya.
Tamam da kanka.
Hı.
Nasıl kırdı?
Bomba atmıştır. Para şeydir adamda yani.
Neyse yürü hadi gidelim loot'a.
O %64'lük su.
Aa yok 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 yok, dön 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 dön.
Ya abi bak videoyu yine mi kestirteceğim?
Evet gece oluyor. Kırmızı göz olmaz.
<laughs>
Kırmızı göz olmazsa keseriz.
Oo, soda 77. Za sana hiçbir şey bırakmadım.
Aa çok yazık. Çok ağlayacağım şimdi.
Sus köylü. <laughs> Yardır koş koş.
Kanka crate'in içindeki şeyi alma.
Heh.
Mavi morfini alma. Adamların gelip gelmediklerini anlayacağım.
Allah aşkına mavi morfin ne lan?
Mavi demedim. Mor morfin dedim.
Abi mavi geldi, videoda görürsün.
İyi. Görürüm.
Evet.
Kendi kelimemi göreceğim. Aa, telefon.
Hem de bir akşam kesip gelelim.
Alo. Merhaba anneciğim.
Yeniden geldik arkadaşlar. Öyle öldük. Kicklendik.
Neler neler oldu.
Banlandık.
Banlandık, kicklendik, öldük.
Adminle özel iletişime falan geçmeye çalıştık. Böyle lag oldu.
Aa çıplak geliyor lan bir tane. Tipe bak tipe.
Benim o, benim.
Bak bak tipe bak tipe tipe.
Öldüm bir de ben burada servere giremeyince.
Okuma alır mısın kanka? Arkandan. Oha. Lan.
Korursam memnun olurum.
Dur kanka bekle.
Bendeler zaten onların hepsi. Lan arabaya vur. Vurma göt. Vurma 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 vurma.
Arkadaşlar ölmek çok kötü bir şey ya. Bütün skill'ler.
Abi patlıyor araba.
Bırak patlasın ya, of. Aa, öldü salaklar. Oh Allah geliyor.
Ters geliyor.
Baran. <laughs> Baran geliyor. Oğlum geliyorlar. Ben çıkıyorum şuraya dur.
Daha ölmedi adam.
Ya doğru, parkur da gitti benim ya. Of.
Ah mermi bitti. Neyi patlatacağım bu sefer? Arabayı zaten patlattım.
Hiçbir şey. Abi çok sıkıntı ya. Of.
Abi arabaya vurmaya başladı direkt ya.
Şuna bak.
Sinir oldum.
Ya bırak gidelim ya. Ben gidiyorum evime.
Hadi gidelim eve.
Ben evime gideceğim. Bu ne lan?
Arkandayım.
Kırmızı gözlü lan hani. Hani kırmızı gözlü?
Hala kırmızı göz.
Hayır.
Sol alta bak.
Abi bende kırmızı göz yok. Videoda izlersin. Allah bak. Bunun gözü şu an normal. Kırmızı mırmızı değil bunun da.
Göz.
Abi vurdu bana. Arka. Allah bana vuracak.
Lan lan lan. Koş.
Ölmedi lan.
Koş lan koş. Abi server iğrenç ya.
Hayır ya. Aa, kanıyorum lan. Lan birden kanamaya başladım.
Oha bir daha öleceğim.
Abi öldüm.
Abi mermim bitti. Abi inanmıyorum.
Abi öldüm, koru koru.
Mermim bitti. Gel arabanın üstüne çık.
Şunu ye, şunu ye, Allah aşkına ye şunu, ne olursun ye. Bir tane daha ye.
Hadi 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 hazırım.
Abi onun üstüne gelebiliyorlar, dikkat et.
Gelene kadar sıkıyorum kanka.
Of işte arkadaşlar gördüğünüz gibi server böyle iğrenç bir hale geldi.
Bu kanka
300 metreden serverı. Of ya.
aldım lan başka. Şunun kafası niye oynuyor oğlum?
Kafaya bak Allah aşkına, sen ne içtin be?
Altında zombi kaldı mı?
Hayır, kalsaydı bana da vardı. Ben köpek!
Lan!
Arkada köpek!
Kanka sana çaktım. Dur dur bir dakika.
Abi yine köpek. Ben gidiyorum ya, oynamıyorum, ben gidiyorum abi.
Kanka benim şey yapmam lazım. <laughs> Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Videodasın.
Şunu da aynen lan <laughs> unuttum, dur. Şuraya bak.
3 tane 43 aldım abi.
Ha bu arada arkadaşlar ev yağmaladığımız için kilitlendikten sonra şey aldık.
Aynen abi. Ev yağmalamayın.
Aynen bu serverde girdiyseniz sakın ev yağmalamayın. Sakın.
Sana arkandan geliyor olabilirler. Sen neredesin oğlum?
Abi eczaneye girdim de cidden arkamda sürü geliyor.
Oha. Oha kanka sürü var arkanda.
Ben gidiyorum. Allah!
Abi o ne?
Abi kanıyorum ya. Yine kanıyorum ya. Allah belanızı versin. Yapacağınız servere tüküreyim.
Abi nasıl?
Lan bana geliyor. Gelirim ben.
<laughs> Mete bak bak.
Allah, araba gitti abi.
Araba zaten gittiydi abi.
Abi hayır. Ben arabanın üstünde savunuyordum kendimi.
Ha doğru, araba yok oldu değil mi? Abi tam ters tarafına gelsene. Ben senin ışığını görüyorum, gel.
Dur baba, dur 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 dur. Zombiler geliyor, dur.
Zombili bili bili bom bom. Neyse.
Suya mı girsem lan? En son çare suya girerim artık.
Abi yok artık. 5000 metreden gördü beni.
Neredesin?
Şuradayım ya, gelsene şeyin oraya, polis şeyinin oraya.
Kanka sen arkasına gel şeyin.
Allah oğlum ben yine öldüm ya. Of.
Nasıl öldün mü?
Abi yardırsana oradan, bir yardım etsene. Silahları olan sensin.
Oha gördüm, kırmızı gözleri gördüm. Kırmızı gözleri gördüm kanka. 50 tane mermiyle ne yapmamı planlıyorsun?
50 tane zombi öldürürsün. Abi bana vurdu ya.
Çekil.
Of.
Çekil.
<laughs>
Ya ağzına tükürdüğümün. Öl. Şeref ya. Dur sakin, tamam, sakin sakin kanka, sakin.
Of. 50 mermi bitti. 50 mermi bitti.
Ölmüyorlar da tek de yemiyorlar.
Abi normalde pro olarak oynarım ama bu el nasıl olduysa server buglandı, noob'ca oynuyorum.
Silahım sıfırlandı ya. Abi serverdan sen nereye gidiyorsun eşyalarını almadan?
Abi eşyalarım şurada çünkü. Gelsene.
Sen neredesin ki?
Abi ben tam Charlotte'nin çıkacaktım, orada öldüm ya.
Gördüm gördüm. Dur 18 mermi.
Abi 50.000 metreden geliyorlar ya. Of.
Polisin oradayım kanka. Dur kanka sakin ol.
Dur lan, poliste belki silah vardır, ağzına tüküreceğim ondan. Aha var. Gel. Allah yine kanıyorum ya. Yeter ya.
Abi gel gel gel, polisin şeyinden çık.
Abi ölüyorum. Nasıl ölüyorum ben? Nasıl ölüyorum oradan?
Aa bitti. Mermi bitti. Baba mermi bitti.
Fuck this server. Çıkıyorum oğlum ben ya. Exit.
Abi yine öldün sen, ben kaldım.
Aynen ben yine öldüm abi. Yok arkadaşlar, bir şeyde oynayacağız. Just Play kaçtı? Ya 4. 4'te itemlarımız var, onunla oynayacağız.
Aynen 4'te item var. Kanka ben suya giriyorum, yok ya.
Yok olmuyor böyle çünkü çok zor ya.
Abi yok böyle bir şey ya. Abi yani insafsızlık.
Of. Mümkünatı yok.
Yok ben de çıktım. Yani arkadaşlar yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok. Kaçıncı ölüşüm? Dördüncü ölüşüm mü? Üçüncü ölüşüm mü? Kaçıncı?
Abi benim 20-30 ölüşüm olmuştur bu artık yani.
Sıktı artık ya. Bu. Siz de sıkılıyorsunuz zaten sürekli öl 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 öl.
Abi yok artık.
Ne oldu?
Abi 4'e girdiğim anda öldüm. Yok ya of.
Abi.
Abi bir de biliyorsunuz mu 4'te bütün skill'lerim fulldü.
Aynen kanka, sen fullemiştin her şeyi. Dur bekle, ben de dörde giriyorum. Abi. Dua et de ölmeyeyim ben.
Of.
Şuna bakın ya. Full değildi ama yine de vardı. Güzel şeyler vardı. Bu fulldü. Sonra burası neredeyse fulldü. Şunları bile bile fulllememiştim.
Ben ne kullanıyorum lan böyle?
Yok arkadaş olmadı, ben Just Play falan bırakırım ya Unturned'da.
Abi tamam, ben Cape Rock'tayım.
Ben de orada öldüm kanka işte. Abi resmen suicide çekemiyorum şu an ya. Anca 3000 kere tıklayacağım böyle böyle anca şey yapıyor.
Lan git. Defol. Ya abi şu tanklardan nefret ediyorum ya.
Buradan bu serverin yapımcısına sesleniyorum.
Biz
Ananı avradına şey işte.
<laughs> O da seni duydu ya zaten, izledi ya.
Duysun duymasın ağzını patlatacağım ben onu bulursam. Şerefsiz. Ne biçim server yapıyorsunuz lan?
Kanka Cape Rock'ın yukarısında zombi var mı kanka?
Abi hiçbir şey göremedim. Geldiğim anda öldüm. Hayır bir de şu servere girince şöyle bir şeyler oluyor. Böyle girdiğinizde gözükmüyorsunuz az bir şey.
Yok.
Bekleme ekranında bekletiyor.
Aynen.
Etrafınızda zombi varsa ölüyorsunuz.
Oyuna girmiş oluyorsunuz. Oyuna girmiş oluyorsunuz ama bekleme ekranında gözüküyorsunuz. Hayır. Oyuna girmiş gözüküyorsunuz. Bekleme aman işte.
Ya ben anlatayım. Mesela bir arkadaşınızla oynuyorsunuz. O sizi girmiş görüyor ama siz hala bekliyorsunuz.
Ha yani. Ben anlatamadım. Ben konuşamıyorum bugün.
Aha yerde item buldum. Aa.
Kanka hadi gel, bekliyorum seni Cape Rock'ta.
Bok gibi item. Abi binsene şu arabaya. <laughs> Of.
Aa, aşağı düşüyordum. Ben atıyorum bu kobrayı ya.
Lan oğlum klavyeyi kırdıracaksınız şimdi bana he.
<laughs> Burada da hiç güzel silahlarım yokmuş lan benim.
Vay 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 vay. Bırak ya bırak ya, oynamıyorum ben. Aa çıplak. Hello çıplak. <laughs>
Lan.
Abi %25 benzin.
Ben Maple Strike atıyorum.
At.
Yok lan, neymiş bu? Bir dakika.
Maple Strike değilse atma.
Eagle Fire.
Oo atma atma.
Kanka ne farkları var?
Eagle. Ya Eagle Fire daha çok vuruyor ama auto'ya geçemiyorsun onunla. Full semi.
Ha, o zaman ben bunu kullanayım.
<laughs> Şu villayı çok seviyorum ya.
Tam benlik. Aa, bug'da kaldım. Abi yapmayın ya.
Fire Change. Alev.
<gasps> Düşüyordum lan.
Sen tepeye mi çıktın oğlum?
Evet. Abi bu ne?
Kanka Charlotte'da araba park edilecek yer var ya.
Hı.
Ben orada öldüm işte.
Park yerinde mi öldün?
Aynen.
Hadi bekliyorum hadi.
Dilim damağım kurudu lan dur. Of.
Kanka.
Heh.
Ben skill'lerime bakacağım, bekle.
Oha, Startford'un girişi hayvan gibi zombi dolu.
Ah ağzım, of ağzım, of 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 of. Dişlerim kırıldı.
Ağızdan vurdular, ne yaptılar?
Abi, abi gırgır geçiyor resmen.
Ne var? Gırgır.
Şamataş'ta. Of, in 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 in, bırak bırak bırak.
Gırgır şamata.
Hepsi burada.
Mikrofonu Ankara yanında mangal.
Adam reklam yapıyor. Kovun bunu buradan. <laughs>
Mikrofon Ankara yanında.
Sesin gitti lan az bir şey.
Konuşmuyorum kanka. Sessiz konuşuyorum copyright yemeyelim diye. Gerçi benim o salak sesimden copyright yememiz imkansız da.
<laughs> Gözünü sevdiğimin oyunu. Hah ya of. Ne vuraysın lan? Atla gidelim.
Bunu mu yapacaktın?
Hayır lan.
<laughs> Yürü gidelim şeye bakalım kanka.
Tövbe yarabbi. Abi araba bug'a girdi. Sağa sola dönmüyor.
Çık ben yapayım.
Dur dur dur. Şuraya kadar gelsin.
Kanka köprüye baksana bir.
İşte ben de ona gidecektim.
İlk önce köprüye bakalım, sonra military'e bakalım.
Köprüye gel. F3. F3. Hah. F1'e geç.
Evet.
F2.
Lan F1.
Lan F2 değil. F1 F1.
F1. Ha ben de dönüyor kanka, tamam.
Hadi gidelim. Aa çıplak zenci var orada Niga.
Ay.
Hi Niga.
Geçti bile adam.
<laughs> Olsun.
Adam çok seksi durmuyor muydu kanka?
Abi aynen altta pantolon üstü çıplak böyle.
Altta.
Çok seksiydi.
Bence burada
Biz de öyle yapalım. <laughs>
o zengin. Aa adam var.
Abi adam var, yardır military. Sıkar bu bizim arabamıza. Işıkları da kapat da fazla yazmasın arabanın aküsü.
Nasıl kapanıyordu lan bunlar?
Kapattın ya oğlum. Aa bak yine açtı. Sağ tık.
Ha. Sağ sağa bastım da kapanmadı. Adam sıkıyor zaten bize şu anda.
What is that?
Maşallah jip çıktı ha.
<laughs>
Mübarek. Allah! Lan yapma. Yapma.
Abi ters takla.
Oha.
Oo backflip.
Oha.
Kanka backflip. Uf.
Backflip oha.
Uf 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 uf.
Bam.
Bam oo bam bidi bam bidi bam bam bam.
Neredesiniz?
Ban ban çiki çiki ban ban. Banlayacağım seni
Neredesiniz?
Helal olsun yani, laf ağzıma tıktın ya, helal olsun sana.
<laughs> Evet.
Abi seni banlayacağım deyip öldürecektim. Tellere takıldı öldü.
Lan. Aynen kanka, gördüm gözümün önünde.
Pislik zombi.
Var burada. Kanka benim üstümde neler vardı acaba? Ben burayı unutmuşum. Ha tamam. G'liyim. Full.
Cili.
G'liyim. Cıbıt cıbıt.
F'ye basayım bakın şimdi. Oo kurşun nasıl da çıkıyor ama.
Sende ne var ki kanka?
Eagle.
Ha, ben de iyi var.
Dur lan bu Eagle mı lan? Maple Strike'e benziyor oğlum bu. Yok lan Eagle Fire herhalde. Nasıl?
Abi araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Eagle Fire. Pusuya yat, pusuya yat.
Kanka sıkayım mı arabaya?
Sıkacağız tabii, pusuya yat.
Tamam hadi bekliyorum ben.
Sık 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 sık. Acıma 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 acıma.
Patlıyor.
Za.
Ama bizim arabanın yanında patlıyor kanka.
<laughs> Allah kahretsin.
Bizim araba. Aa patlamadı. Götürüyorum bizim arabayı.
Götür götür, ben seni gördüm, yardır.
Bak giremiyorum arabaya. Abi indim yan.
Getir götür. Allah kahretsin.
Aa sıkıyor. Adam yanıma bindi kanka.
Aa, kim lan o yanına bilen?
Sen misin o? Sen misin yanında?
Hayır abi, ben şurada pusudayım.
Senin şapkan nasıl?
Benim şapkam asker gibi. Yani şey, komutan şapkası var ya, o değil, asker şapkası benimki.
Benim yetkili abi.
Hı?
Abi adam sıkıyor. Yetkili abi mi?
Yok lan, yanındaki benim de, sen tellere daldın, ne iş?
Evet kanka.
Niye dalıyorsun tellere, benim o yanındaki?
Yanlışlık. Yanlışlık.
Yanlışlıkla oldu.
Öldüreyim de adama yardım edeyim bari. Arabasını patlattık. Hadi kaçalım. Burada bir şey yok. Ananı.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Abi <laughs> görmedim. Sonradan yüklendi orası bende.
Dur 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 dur, ben bunu tamir edeceğim. Hem de içeriden doğru, of, kurtarma operasyonu. Ay.
Edebilecek misin? Edemiyor.
Ediyorum o yes.
Aa etti la. Yok. Kanka tamam.
Tamam.
<clears throat> Apply on our site. Staff mı?
Abi bir durdurursan şu arabayı memnun olurum. Tamir olmuyor.
Hadi et. Hadi yardır.
Eve gideceğiz. Ters tarafa gidiyorum bro.
Tamam atla. Tamam atla yeter o kadar.
Tamam. Full tamir ediyorum. Dur. Heh, tamam. Yürü lan yürü. Kornaya basma, sıkarım arabana ha.
Sıksana.
Emin misin?
<laughs> Yürüyerek gideriz.
Aynen. <laughs> Zararı bize.
Senin ki benim parkurum full kanka. <laughs> Bakarsın arkadan öyle.
<laughs> Ben ölmeyeydim görürdün sen.
Ne?
Ben ölmeseydim görürdün.
Ama öldüm. Sonuca bakacaksın kardeşim. Yol göster bana.
Göstermiyorum lan. Sen benimle dalga geçtin.
Hadi işsiz hadi.
Tamam lan, dimdik yardır.
Yolu sen biliyorsun.
Evet.
Aa bak solda.
Ne? Ha, villa mı?
Evet. Nerede?
<laughs> Bizim evde.
Lan yanlış yere git. Oha.
Abi ne yap? Allah, zenci menci var lan.
Burada parkur var.
Kaç kaç kaç. Abi iki zenci bir Türk var. Türk değil şey. Beyaz var. Kaç.
Lan. Abi.
Nerelere gidiyor? Nerelere gidiyor?
<laughs> Kanka adamlardan kaçtım da. Adamlar geliyor mu?
Sen gide koy, ben de bir video renderlanmış mı diye bakayım ötekine. Şey render değil pardon. Nasıl olsa gözükmüyor ekranda za.
Hadi ya.
Aynen.
Sadece oyun mu gözüküyor?
%33. Sadece oyun gözüküyor. %33 kanka.
Aa!
Ta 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 ta.
Lan arabaya niye sıkıyorsun?
Polis arabasına sıktım oğlum.
Polis arabası. Ha, arkada.
Baran beni gıcık etme, sıkarım arabanı.
Evet. Aa, adam araba mı geliyor?
Hani? Hayır.
Yok, değilmiş.
Aha yine polis arabası. Ta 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 ta.
Al sık hadi. Nereden?
Abi geçtin geçtin. Neyse bırak yardır. 60 kurşun kaldı.
Nereden?
Abi dimdik.
Haydi. Ne?
Dimdik. Are you ready to...
Arkamızda adam mı var baksana.
No.
Arka koltukta.
Hayır.
Bak be.
Baktım abi yok.
Var gibi geldi de. Düz gidiyorum ben hala.
Aynen. Aa zenci yine şu üstü çıplak zenci. Vay bebeğim.
Oha, arabayı ne yapmış lan o?
Uf. Abi tam savaş arabası. Dur Allah aşkına şunu bir patlatayım, içimde kalacak ha. Abi patlamıyor, azıcık geri çıksana. <laughs> Geri gel geri gel.
<laughs>
İçimde kalacak.
Hadi. Sık.
Eyvallah yardır bro. <laughs> Bye bye car. Woo. Çok iyi ya.
İçine atladım kanka.
<laughs> Evet çok güzel, böyle soğuk su serpildi içime. Ha kanka bu arada kurucuyla yani oyunun yapımcısıyla konuştum.
Serpildi.
Senin için itfaiye benzeri karavan yaptırtacağım.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Döneceksin kanka şurada.
Kanka biz Campfire ha. Ha, okey. Campfire dedim ya lan. Campground'da.
Campfire.
Ha, şu helikopterli şey. Helikopterli.
Helikopter, helikopter.
Sağda araba mı var?
Evet, yeşil bir şey.
Benzine baksana kanka.
Dur şuradan geçelim. Abi dev zombi hadi. Hadi üçlü combo yapalım.
Hadi. Oo, gördüm gördüm, dur biraz geri çek.
Yardır yardır, azıcık daha yardır.
Şu ağaca toslayıp bırakacağım. İn.
İn arabadan.
Haydi.
İn arabadan. Arabadan inmiyor. İn arabadan.
Oğlum seni öldürüyorlar.
Abi ben...
Öldün. Öldün.
Server dondu.
Kanka. Hayır.
Hayır donmadı, ben hala yaşıyorum.
Dur senin...
Abi ne oluyor lan?
Yok kanka, Grim hiçbir şey olmamış. Aa, bir dakika, sende bomba var.
Oh yes. Şu an... Fuck this server.
<laughs> Klavyeyi vurma. Bir dakika.
Klavyeye değil, yanımdaki koltuğa çarptım iki tane. Ya Alt F4 ya, bırak.
Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Server'ın gazabına uğradık. Daha doğrusu Justplayin gazabına uğradık.
Gazabına.
Kadir sürekli öldü, sürekli öldü, sürekli öldü. İşte server takıldı falan. Neyse. Bugünlük burada kesiyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, görüşmek üzere.